Bu arada eğer hatırlamıyorsanız geliyor. YouTube kanalımda Türkiye versus İngiltere adlı videodan izleyebilirsiniz. Videolar YouTube'a da geliyor. Buradan takip edip yayını kaçırırsanız izleyebilirsiniz. Buyurun. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar dandik bir kutudan dandik bir kutudan Allah'ın izniyle ve inayetiyle Messi çıkaracağız. Ben güveniyorum. Bakın geçen sene buna benzer bir video izledik. Ki dediğim gibi YouTube'da da buna benzer bir video var. Diğerinde bizi yenmişlerdi. Lakin ben bu sefer Türkiye'nin daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Bu sefer başaracağımıza inanıyorum. Kalkanlarınızı çekin. Bu işi başaracağız. Benimle kalın. Skyrock hoş geldin.
Aynı ürünlerle yaptığımız market alışverişini karşılaştırmış ve iki ülke arasındaki alım gücü farkını çok net bir şekilde ortaya koymuştuk.
Hadi bakalım.
Bu yılda yine aynı marketin önündeyiz, yine aynı alışverişi yapacağız.
Ama devran döndü. iki bin yirmi üçe bir adım daha yaklaştık.
Ama geçtiğimiz yıldan farklı olarak bu kez enflasyon oranlarını karşılaştıracağız. Biz şu an Kanada'dayız.
Aa! Markette çekim izni vermemişler. Neden? What the fuck? Ulan o bile yasak. Vay anasını avradını, <laughs> bu nedir ya? Nasıl bir yere düştük? Sepet tutarını video sonunda paylaşacağız.
Şu anda videoyu çektiğimiz an itibariyle açıklanan enflasyon oranı yaklaşık yüzde bir civarında.
Okey.
Ancak geçtiğimiz yıl pandemi dolayısıyla tüm dünya ülkelerinin ekonomileri alt üst oldu. Ve biz de açıkçası geçtiğimiz yıl iki yüz bir dolar tutan market alışverişimiz bu yıl ne kadara mal olacak çok merak ediyoruz. İsterseniz hadi gelin alışverişimize başlayalım.
Chat. İnançlı olun chat.
Evet, şu anda Loblaws
Böyle ilk baştan salı verirseniz biz nasıl iki bin yirmi üç hedeflerimize ulaşabiliriz? Biraz inançlı olun ya.
isimli bir marketteyiz. Burası pahalılık olarak orta ölçekli diyebileceğimiz bir marketler zinciri.
Alışverişimize süt ürünleriyle başlayacağız.
Bu arada Kanada pahalı bir ülke.
Geçtiğimiz yıl dört litrelik bir süt paketi almıştık ve toplam beş nokta otuz dokuz dolar vermiştik. Bu yılda yine aynı süt paketini dört litre alıyoruz ve fiyatının hiç değişmediğini, beş nokta otuz dokuz dolarda sabitlendiğini görüyoruz.
Şimdi ne kadar? Ha? Ya. Hmm. Nasıl? Yalanlar.
Şimdi kaşar bölümünün önündeyiz. Geçtiğimiz yıl iki paket kaşara toplam on bir elli sekiz vermiştik ama bu yıl yalnızca on dolar ödeyeceğiz. Çünkü kaşarın fiyatı ucuzlamış arkadaşlar. Bu arada mozzarella yazıyor burada ama bakmayın öyle dediklerine, tadının kaşardan hiçbir farkı yok.
Gramajı düşürülmüş ama. Gramajı düşmüş. Gramajı düşmüş.
Türkiye'den Kanada'ya göçmüş ve bu yoğurttan yemeyen aile olduğuna hiç inanmıyoruz. Gerçekten çok popüler bir yoğurt. Geçtiğimiz yıl iki paket almış ve toplam yedi doksan sekiz dolar ödemiştik. Bu yıl yalnızca beş doksan sekiz ödeyeceğiz çünkü yoğurdumuzun fiyatı ucuzlamış.
Bunu ucuzlamak nasıl bir şey? Şey değil mi? Fiyatı mı düşüyor? Daha daha az para mı veriyorsun? Hiç görmedim hayatımda, ne bileyim. <clears throat>
Hemen şuradan da yumurta alacağız yirmi dörtlü. Geçtiğimiz yıl beş nokta otuz sekiz dolar vermiştik. Bakalım bu yıl ne kadar vereceğiz. I'm so sorry.
E nasıl, hani enflasyon amına koyayım ya?
Yumurtalarımızı almaya geldik. yirmi dört adet yumurtamız bu yıl beş yetmiş sekiz olmuş. Ufak bir zamla karşı karşıyayız.
Aa, ne oldu? kırk sent. Yuh. Kanada batmış. Bir yılda kırk sent pahalanmış. Daha ne kadar pahalanabilir? Ömürcan hoş geldin. İsim beşinci ayın kutlu olsun. Eyvallah.
Evet, şimdi de et bölümüne doğru devam ediyoruz. Orada da fiyatları size ben göstermeye çalışacağım. Bu sene de bir kiloya yakın bir kuşbaşı et aldık. Geçtiğimiz sene on altı dolar kırk sekiz sent vermiştik.
Hadi.
Bu sene fiyatın on altı dolar sıfır sekiz sente düştüğünü görüyoruz. Evet, sırada da kıymamız var. En temel et malzememiz diyebiliriz. Geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu sene de bir kiloluk bir kıyma aldık ve fiyatın değişmediğini görüyoruz. on iki dolarda yine on iki dolar veriyoruz. Sırada da en sevdiğimiz tavuk modeli olan tavuk kanat var. Geçtiğimiz yıl yaklaşık bir kiloluk tavuk kanadı on iki yirmiye almıştık. Bu sene bunun fiyatının birazcık zamlandığını görüyoruz. Bu sene on üç dolar yirmi dört sent vereceğiz. Şimdi de
Oha! Oha! Yuh! Yuh! Bir sent bir yılda çökmüş. Yuh. Ne de, tamam, et arkadaşlar bakın. Et ucuzlamış olabilir. Kıymanın fiyatı değişmemiş olabilir ama
Sırada somon balığımız var. Geçtiğimiz yıl yarım kiloya yakın bir balık almak istemiştik. dört yüz doksan dört gramlık bir balık bulmuştuk. Bu seneki bulduğumuz balığın gramı da dört yüz seksen iki gram. Ama maalesef fiyatta müthiş derecede bir ucuzlama var. Geçtiğimiz yıl bu balık için on bir dolar doksan yedi sent verirken bu sene yalnızca altı dolar otuz yedi
Excuse me, what the fuck?
sent vereceğiz. Balığın fiyatında muhteşem bir ucuzlama var.
O piçtir o piç. Onun eti kurudur onun. Yenmez o, ağızda böyle bir değişik yapar o ağzı. Yenmez. Balık, balığa da benzemiyor zaten. Öyle balık mı o? Kare balık mı olur amına? Balık dediğin böyle böyle olur. Kare.
Fiyatında muhteşem bir ucuzlama var.
Bir yemeğin olmazsa olmaz malzemesi yağlar kısmında benimle devam ediyorsunuz. Geçtiğimiz yıl bir litrelik bir zeytinyağı en ucuz baktığımızda yedi doksan dokuz ile bu markadaydı. Şu anda bakıyorum yedi doksan dokuza başka markalar var ama biz adil bir karşılaştırma olması açısından aynı ürünlerle sabit kalacağımızı söylemiştik. O yüzden bu ürünün bu yıl dokuz nokta yirmi dokuza çıktığını ve bizim bununla devam ettiğimizi söylemiş olalım.
Oo.
Hemen birazcık ilerliyoruz. Ayçiçek yağlarımız da burada. Geçtiğimiz yıl dört nokta doksan dokuz dolara aldığımız ayçiçek yağımız hala dört nokta doksan dokuz dolar. Onu da şimdi sepetimize ekliyoruz.
Bizde ne kadar ayçiçek elli altmış lira oldu değil mi? Vallahi oldu. Millet evlenme teklifi falan ediyor birbirine artık ayçiçek yağıyla. Samimi söylüyorum bak. seksen lirayı aştı. Ne? yetmiş seksen lira. Annem geçen aldı seksen dört. Anasını.
Tereyağımızı almaya geri bu bölüme geldik. Geçtiğimiz yıl yarım kilo bir tereyağına dört nokta otuz dokuz dolar vermiştik. Bu yılda birazcık zamlandığını ve fiyatının dört nokta kırk dokuz dolar olduğunu görebiliyoruz.
Evet, karbonhidrat ihtiyacımızı bu yılda benimle birlikte karşılayacağız. Şimdi pirinç almaya geldik. Ama ne yazık ki geçtiğimiz yıl aldığımız marka bu sene satışta değilmiş. Biz de onun yerine muadili bir
O bak Kanada üretim yapamıyor. Ya işte geçen yıl olan marka şu an yok. Demek ki Kanada kötü. Lay lay as bayrakları. Yar gök inlesin, bu sesi dinlesin.
Pirinçle devam ediyoruz. Şöyle iki kiloluk bir pirince bu sene beş nokta kırk dokuz dolar ödeyeceğiz. bir dolarlık bir artış söz konusu.
Artış, hep artış, hep artış.
Ama bu enflasyondan mı kaynaklı, marka değişikliğinden mi kaynaklı? Maalesef bunun cevabını veremiyoruz. Sıra geldi makarnaya. Hemen şuradan makarnamızı alalım. Geçtiğimiz yıl aldığımız gibi dokuz yüz gramlık bir makarna alıyoruz. Buna bir kırk dokuz yerine bu sene bir nokta yetmiş dokuz dolar vereceğiz. Bu arada makarnalarımızın da Türkiye'de üretildiğini belirtmiş olalım.
Oo, batmış tabii.
Şimdi de kırmızı mercimekle
Her yerdeyiz. Masa biziz demiştim. Bu video başlarken hepiniz bana çomar dediniz. Ama görün bakın, makarnayı biz satıyoruz her yere. Gurur duymanız lazım.
devam ediyoruz. Geçtiğimiz yıl aldığımız paketin aynısını bulduk.
İhracat.
Geçen yıl verdiğimiz gibi bu yılda yalnızca üç doksan dokuz veriyoruz. Evet, tehlikeli beyazlar bölümüne girişimizi gerçekleştirdik. Şimdi öncelikli olarak pastaların, böreklerin temel malzemesi unumuzu alarak başlayalım. Şöyle iki buçuk kiloluk bir un almıştık ve geçtiğimiz yıla göre fiyatının değişmediğini görüyoruz. dört nokta yetmiş dokuz dolar vererek sepetimize ekliyoruz.
Yalan yalan arkadaşlar, inanmayın.
Tuzumuzu almaya geldik.
İnanmayın.
Geçtiğimiz yıl bir doksan dokuzdu. Bu yılda bir doksan dokuza sepetimize ekliyoruz.
Kandırılıyoruz. Nasıl değişmedi be?
iki kilo şekerle devam ediyoruz.
Öf. Şeker. Şekere kesin zam gelmiştir.
Geçtiğimiz yıl iki dolar kırk dokuz sent vermiştik.
Kesin.
Bu sene sıfır enflasyon olan ürünlerden birisi olan Şeker Kardeş'e yine iki dolar kırk dokuz sent vererek sepetimize ekliyoruz.
Ama şimdi pancar şekeri değil. Bu yapay şeker gibi. Bizimki doğal pancar, afyon pancarı. Pancar şeker.
Kardeş'e yine iki dolar kırk dokuz sent vererek sepetimize ekliyoruz.
Piçtir piç.
Yaramaz ürünler kısmına benimle devam ediyorsunuz. En sevdiğimiz yaramaz ürünlerden olan Nutella'dayız.
Yaramaz ürünler mi? Wow.
Ve geçtiğimiz yıl beş nokta doksan dokuz dolara aldığımız Nutella bu yılda hiç yerinden kıpırdamadı ve beş nokta doksan dokuz olarak fiyatını sürdürmeye devam etti.
Hadi. Ne oldu? Ya indirim yapamamışlar ya işte. Bak ucuzlamamış bile.
Kola almaya geldik. Geçtiğimiz yıl iki yirmi dokuza almıştık.
Kötü bir yere doğru gidiyoruz ya.
Bu yılda fiyatının değişmediğini ve iki yirmi dokuz olduğunu görebiliyoruz. Hiç büyümeyenler için Kinder bölümündeyiz. Geçtiğimiz yıl dört kırk dokuz olan Kinder'in bu yıl fiyatının düşüp dört on dokuza gerilediğini görebiliyoruz. üç kırk dokuz olan Doritos'un ayak kokulu cipsinin bu yıl üç doksan dokuza yükseldiğini görüyoruz.
<laughs> Ayağı kokulacağım.
Lay's paketimiz ise iki nokta kırk dokuz dolardı. Bu yılsa tam bir dolarlık bir zamla üç nokta kırk dokuz dolara yükselmiş.
Oo.
Cipsler birazcık pahalanmış açıkçası.
Yuh.
Şimdi sebze meyve bölümüne geldik. Buradan her ailenin evine giren en temel birkaç parça sebze meyveyi alıp çıkacağız.
Sebze meyve. Her zaman söylerim ve bunu herkes bilir. Tamam, diğerleri ucuz olabilir ama Türkiye bir tarım <laughs> ülkesi olduğu için bizde sebze meyve her zaman daha ucuz olur. Çünkü elma bizde üretilir. Armut bizde, patates, muz, portakal. Adana'da bak, muz Antalya, patates Niğde, elma Amasya, Niğde, Nevşehir, kayısı, Malatya'da kayısıyım mesela. Hadi yapabiliriz. Yapabiliriz.
Domatesle başlıyoruz. Geçtiğimiz yıl şöyle iki tane büyük domates almıştık. yedi dolar seksen üç sent vermiştik. Fiyatları kasada öğreneceğiz. Ama kilogram fiyatının altı elli dokuza düştüğünü görüyoruz. Yani domates fiyatında bir miktar ucuzlama var. Şimdi salatalıkla devam edelim. Geçtiğimiz yıl altı doksan dokuz verdiğimiz salatalığın bu sene iki dolar zamlanarak sekiz doksan dokuz olduğunu görebiliyoruz.
Oha! Yuh! Yuh! Batmış oğlum bunlar. Full enflasyon. Kanada bu saatten sonra adam olmaz demiştim. Bakın dalga geçtiniz benimle demiştim. Siktik. Rahat olun.
Zam şampiyonu salatalığımızı sepetimize ekliyoruz. Sırada soğan var. Şöyle bir file yaklaşık bir buçuk kiloluk soğanı geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu sene de iki nokta kırk dokuz dolara sepetimize ekliyoruz.
Soğan ve yumurta Türkiye'de bu sene en son en çok zam gelen ee, gıda ürünleri bu arada. Bir minik bilgi.
Şimdi patatese geldik. Şöyle dört buçuk kiloluk on poundluk bir patatese beş nokta doksan dokuz dolar vereceğiz. Tıpkı soğan gibi bunun da fiyatında herhangi bir değişiklik yok. Evet, muzlar tükenmek üzereymiş. Son muzları yakaladık. Geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu sene de bir kilo iki yüz gram civarı bir muz almaya çalışıyoruz. Fiyatını maalesef şu anda söyleyemiyoruz ama ekrana yazıyor olacağız. Oradan takip edebilirsiniz.
Nasıl ucuzladı muz?
Bu sene de dokuz yüz altmış gram elma almaya
Anam ama şimdi anamur değil. Anamur olsa o da zamlanır da anamur değil. Şimdiden belli zaten. Yeşil. Yeşil muz mu olur?
çalışacağım. Umarım gramajları tutturabiliriz.
Çikita Çikita.
Geçtiğimiz yıl bu elmalar için altı dolar otuz üç sent ödemişiz. Bu sene bunun da fiyatının ucuzladığını görüyoruz. Çünkü kilogram fiyatı zaten beş nokta kırk dokuz dolarmış.
Evet, sepetimiz doldu. Artık ittirmekte zorlanıyoruz. Son bir kişisel bakım ve hijyen malzemelerini de alıp alışverişimizi tamamlayacağız. İlk olarak şampuanla başlıyoruz.
Nasıl yüz altmış birim yaptı peki bu? Oğlum dünyayı satın aldılar lan. yüz altmış birim.
Türkiye'de yüz altmış lirayla ne alabilirim? Girsem markete. Girdim. Bir kilo et alsam seksen lira. Bir de yağ alsam beşlik seksen lira. Etti sana yüz altmış. Bitti. Tamam işte yağda pişiririm eti yerim. Salaklar. <laughs> Aç mı kalalım?
Diyoruz. Geçtiğimiz yıl Dove'un bu modelini almıştık. yedi yüz elli mil ve sekiz doksan dokuz ödemiştik. İnanır mısınız bu yılda yine sekiz doksan dokuz ödeyeceğiz. Ve yine sabun olarak da en ucuzu olduğu için Dove'un salatalıklı modelini tercih etmiştik.
Kavurma yaparız.
beş doksan dokuz ödemiştik. Yine beş doksan dokuz ama yaptıkları çakallıkları da söylemek lazım. Birazcık gramlarda oynamışlar. Geçtiğimiz yıl üç yüz altmış gramdı.
<laughs>
Bu yıl üç yüz on sekize düşmüş. Diş macunumuzda da Colgate Optic White'ı tercih etmiştik ve iki nokta doksan dokuz dolar ödemiştik.
Misvak kullanırım, misvak.
Bu yıl bu fiyatın üç nokta doksan dokuz dolara çıktığını görüyoruz.
Oha.
Açıkçası yüzde otuz üçlük bir zam birazcık yüksek gibi gözükebilir ama baktığınız zaman bir dolara tekabül ettiği için bizim için çok da büyük bir etkisi olmadığını söyleyebiliriz.
Çok çok.
Artık bunu duymaktan sıkıldığınızı biliyoruz ama çamaşır suyumuzun da fiyatı değişmemiş ve hala iki nokta yirmi dokuz dolar. Son ürünümüz olan tuvalet kağıdını almaya geldik. Geçtiğimiz yıl beş nokta doksan
Hayır alma alma alma. Tuvalet kağıdı dünyanın en pahalı şeyidir. Ee, yani çok gereksiz bir para. Gerçekten alırken içim yanıyor ve çok pahalı. Gerçekten çok pahalı.
dokuz dolar ödemiştik ve bu yıl tam dokuz nokta doksan dokuz dolar ödeyeceğiz.
Ah, oh.
Resmen zam şampiyonu oldu.
<laughs>
Herhalde pandeminin etkisi diye düşünüyoruz. Ne yapıyorum ben?
Alışverişimizi tamamladık. Şimdi kasalara gidiyoruz. Kasadayken bu ürünlere bir de vergi eklenecek. Hi, how are you? Good, thanks.
Bu olay güzel bir olay bir şey değil mi? Keşke Türkiye'de de böyle olsa. Mesela biz ürünü alırken direkt vergili alıyoruz ya. Yani ben bilincindeyim ama vatandaşların çoğu vergi ödediğinin bilincinde değil. Sanki ürünün fiyatı oymuş da direkt alıyormuş gibi davranıyor. Keşke biz de normal fiyatı görüp üstüne böyle bir vergi ödesek de o vergilerin peşine bir düşsek. Direkt ürünün içinde olunca çünkü hiç ödemiyormuş gibi oluyorsun. Böyle ödeyince o para gözünün önünde elinden gidince adam şey der. Ulan ben vergi ödüyorum bayağı. Benim bu vergim nereye gidiyor? Ne oluyor? Nasıl kullanılıyor? Bu bilince ulaşmamız lazım. Keşke Türkiye'de de sistem böyle olsa. Abi öyle olursa farkındalık olur. Aman Allah muhafaza, doğru dedin. Teşekkür ederim uyardığın için. Sağ ol.
Alışverişimiz toplam yüz doksan dokuz dolar seksen dokuz sent tuttu ve bu alışveriş için beş nokta seksen sekiz dolarlık vergi ödedik. Tabii bir miktar değişiklikler var. Bazı
Ne kadar ödediniz?
için beş nokta
Böyle vergi mi olur lan? <laughs> Bir şey diyeceğim, bu devlet nasıl geçiniyor abicim? Bu Kanada'da ne yapıyorsunuz ya siz? Oğlum iki yüz liralık alışverişte beş lira vergi ne? beş dolar. Ee, bu vergicik. <laughs> Vergi, hatta vergicik bile değil. Vergimsi. <clears throat>
seksen sekiz dolarlık vergi ödedik. Tabii bir miktar değişiklikler var. Bazı gramlar tutmamış olabilir. Şimdi dilerseniz eve geçelim. Videomuzu orada devam edelim.
Türkiye ile karşılaştırın ya.
Alışverişimizi yaptık. Evimize geldik.
Türkiye'yi bir görelim.
Gördüğünüz gibi otuz üç parça ürünle birlikte karşınızdayız. Yani ayarlasak gerçekten bu kadar olmazdı. Alışveriş tutarımız iki yüz doların altında kaldı. Ama gördünüz siz de tüm alışveriş boyunca adalet duygusundan asla şaşmamaya çalıştık.
Geçen seneyle aynı alışverişi yaptılar kısaca. Geçen sene iki yüz bir dolar tutmuş aynı alışveriş. Ee, yüz bir virgül on. Bu sene yüz doksan dokuz virgül seksen dokuz. Aynı ya da iki dolar ucuz. Artı eksi aynı.
Ki zaten fiyatı da kasadan geçtikten sonra, vergiden sonra tespit edebilmiş olduk. Aslına bakarsanız biz de tam olarak bunu anlatmak istiyorduk. Çünkü enflasyon yok demek tam olarak böyle bir şey. Yani bu alışverişi seneye yapsak yine ya iki yüz bir dolar tutacak, ya iki yüz dolar tutacak, ya yüz doksan dokuz dolar tutacak.
Evet, zaten tam da bu yüzden Kanada'da genelde iş yerleri çalışanlara böyle çok büyük maaş zamları falan yapmıyorlar. Ya da bizim kiramız mesela şimdi yeni yılda yine yüzde bir iki oranında zamlanacak.
Gerek yok ki.
Yani yalnızca on dolar zamlanacak. Biz yeni yılda
Okey. Tamam.
on dolar zam farkıyla kiramızı ödemeye başlayacağız.
Olur.
Dolayısıyla ülkede herhangi bir enflasyon olmadığı için bu diğer alanlara da yansıyor ve her şeyin fiyatı yıllara sari değişmeden öylece devam ediyor. Yani çok ilginç bir kavram.
<laughs> Oturdu kaza beni bu çile bitsin.
Biz enflasyon olmayan bir ülkede yeni yaşamaya başladık. Açıkçası bu sürece hala adapte olmaya çalışıyoruz.
Bu videoyu çekmemizdeki aslına bakarsanız temel amaç da bu. Enflasyonun olmadığı bir ekonominin nasıl bir şey olduğunu açık bir şekilde göstermek
<laughs> <coughs> Eyvallah abi, çok sağ olun. Ee, teşekkür ederiz bunun nasıl bir şey olduğunu bize gösterdiğiniz için. Teşekkürler.
istedik. Umuyoruz ki Türkiye'de de enflasyonun tek haneye veya daha doğru bir ifadeyle bu gelişmiş ülkelerde olduğu gibi yüzde bir, yüzde iki seviyelerine düştüğü günleri de görürüz. Yani tüm G yedi ülkelerinde ve gelişmiş Avrupa ülkelerinde enflasyon da bu seviyede, alım gücü de bu seviyelerde. İstiyoruz ki Türkiye'mizde bu alım gücü seviyelerine ulaşsın. İnsanlar bu şartlar altındaki ekonomide yaşasınlar.
Evet, dünya üzerindeki milyonlarca insan bu alım gücüne ve bu refaha sahipken bizim ülkemizin buralarda olmaması bizi çok üzüyor. O yüzden biz aslında bu farkındalığın artması için bu tarz videolar üretiyoruz. Yoksa hani bakın biz ne kadar da güzel yaşıyoruz, ne kadar mutlu bir hayatımız var değil.
Ya üf. Aha, Türkiye'deki ailemizin geçen yılki alışverişi beş yüz on altı lira tuttu. Şimdi Türkiye'yi karşılaştırıyorlar. Türkiye'de izin vermedikleri için bu sene markette çekim yapamamışlar. Ee, sadece yazı olarak yazacaklar. Geçen sene yapmışlardı. Bakalım Türkiye'de nasıl değişmiş. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bismillah. Tamam, biliyorum zam olacak. beş yüz elliye sabitle. beş yüz ellide kurtulalım. Hadi. Aynı. Evet. Türkiye'deki e, enflasyonun eğer ki yüzde yirmi bir olduğunu oksanız asgari ücrete de yüzde yirmi bir zam gelmiştir. Doğru.
Bizi buralara kadar izleyen seyircilerimize her zamanki gibi çok teşekkür ederiz.
Koyduk. Koyduk. Devlet her zaman on sekiz yaşındadır.
Bu videoları çekmek için inanın çok büyük bir emek ve çaba harcıyoruz.
Allahu Ekber. Eşref Akbey.
O yüzden videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız, abone olursanız bizi gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz.
Sedat hoş geldin yavrum.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bir tık fazla zamlanmış bizimki sanki. Şimdi şöyle, asgari ücret yüzde yirmi bir zam aldı ama memur alamadı. Özel sektör alamadı. Ama alışverişe zam geldi. O zaman bu adamlar zarar edecek. Niye öyle oldu şimdi? Ben bu arada şunu söyleyeceğim. <clears throat> İnanmıyorum. İnanmıyorum. Reisimiz en iyisini bilir. Amerika battı. Almanya batmak üzere. Kanada zaten FETÖ. Ee, bunlar dış mihrakların oyunu. Teşekkür ederim.